Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir gözümüz sürekli olarak Koç Metalurji'de acaba nasıl kapatacak? Sabah saatlerinde, daha doğrusu öğlene doğru artı 8, artı 7, artı 8'leri gördük. Gayet de güzel bir performans gösterdi. Tekrar tavana gidecek mi acaba dedik. Ne yazık ki şu anki artı 4'ler civarında o güzel patron alışlarıyla beraber aslında sanki tekrar dümeni kıracak, toparlayacak diye düşündük. Bakalım belki kapanışa doğru şu anki videomuzu hani bugün yeni halka arzımızın sonuçları açıklanması için saat 6.30'da videosunu paylaşacağımız Özyaşar Tel'i paylaşacağız diye kapanışa doğru halka arzların son rakamlarını paylaşmak istedik. Altınay gayet güzel tavan devam ediyor. Hareket projede ikinci tavanında şu anda %3.55 oranında toplamda el değiştirme oranına ulaşmış hareket. 33 milyon lot tavanda anlık olarak alış emri var arkadaşlar. Öyle kolay kolay bitecek bir alış emri değil. Zaten ikinci tavandan da artık bozmasın yani. Gelelim Altınay'a. Haftanın belki de bu ayın yıldızı Altınay savunmada 7. tavan gayet güzel devam ediyor. 115 milyon lot tavanda alış emri var ve 7 günde toplamda %13.89 oranında el değiştirme oranına ulaşmış arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi son halka arzlarda çoğunlukla el değiştirme oranı %10'ları geçtikten sonra küçük yatırımcı özellikle hani o Koton'dan sonra, o Lila'dan sonra 363 TL kar tek hesaptan 10 hesaptan başvuru yapanlar var arkadaşlar. Burada biraz durup düşünmek lazım ama hem sektörü güzel, hem çok popüler, hem gerçekten de yorumlar bakımından uzun vade tutacağını söyleyen çok kişi var. Bakalım, biz de halen elimizden çıkarmadık ama hani sıfır maliyetli Ekos teknolojiyi eklemek için bakacağız. Bakacağız. O yüzden diyoruz ki uzun vade düşünmüyorsanız sıfır maliyetli BIST 30 hisselerinden kendinize biriktirebilirsiniz. Bakın koca koca şirketler, Koç Holding'ler, Ford'lar, ne bileyim Migros'lar şu an düşüşte. Alım fırsatı var mı? Var. Ha, bekleyebilirsiniz de. BIST 100 endeksimizde güzel tarihi rekorlar gelmeye devam ediyor. Önümüzdeki hafta sanki daha güzel olacak gibi. Bakalım, takip edeceğiz. Koç Metalurji'ye de bakalım kapanışa doğru, kapanıştan sonra yine paylaşırız sizlerle. Umuyoruz tavana gidecek. Umuyoruz. İnşallah yani. Ama dediğimiz gibi tavan serisi bizce Koç Metalurji'de bitti. Bundan sonra tavan serisi artık olmaz. Ha, tavana gidebilir. Sonra tekrar bozabilir. Artık o kadar çok el değiştirme oranına ulaştı ki %200'leri 300'leri geçti. Artık halka arzdan elinde tutan kişiler uzun vadeci değilse yok zaten. Uzun vadeci ise üzerine ufak ufak eklemeler yapılabilir mi? Size kalmış. Tabii ki yapılabilir. Çok uzun vadeciyseniz niye olmasın? Biz buradayız arkadaşlar. Saat 6.30'da Özyaşar Tel'in halka arz sonuçlarını anlık olarak sizlerle buradan paylaşacağız. Görüşürüz tekrar.